Arkadaşlar bugün kamera tanıtımı yapacağım. Sony X üç bin F D R marka kameramı tanıtacağım ufaktan. İkinci el aldım ben de. iki yıla yakın süredir kullanıyorum. Memnunum. Ufak ufak ekipmanlarını sizlere tanıtacağım. Şöyle bir malzememiz var. Şöyle dört K çekim yapabilir. Şöyle bırakalım. Bu küçük kol saati kamerası. Bu şarj aleti. Küçük saati şarj eden. Şöyle su altı koruma kabı. altmış metreye kadar dayanıklı. Dış çekimler için küçük bir aparat. Yine şu motosiklete ya da sabit bir yere, arabaya falan bağlamak için yapılmış bir aparat kameraya. Bu küçük pillerin şarj aleti. Şunlar kablosu şarj aletinin. Şunlar da pillerimiz. Evet arkadaşlar, biraz teknoloji cahiliyim. Onun için hata yapma olasılığına karşı şimdiden özür dilerim. Pilimizi şu şekilde yerleştiriyoruz. Evvela şöyle kapatıyoruz. Su çarpmalarına karşı dayanıklı ama sızdırmazlığı yok. Şöyle kilidi var. Kilidinden kapatıyoruz buradan. Alt tarafta kart yeri var. Şöyle göstereyim. Şöyle net. Burayı açıyoruz. Bu şekilde. S D kartımızı yönü nasıldı? Şöyle koyuyoruz. Bunun da yine kilidi var. Arkadaşlar şurada bir arkada şey var. Kapak var. Şöyle bastırdığınız zaman çıkıyor yine. Burada H D M I girişi var. Şarj girişi var ayrıyeten. Harici mikrofon girişi var. Bu şekilde de mikrofon takıp kullanabilirsiniz. Veyahut şarjı buradan yapabilirsiniz direkt pile. Şöyle burayı da kapatalım. Evet arkadaşlar. Şöyle menü tuşu, aşağı yukarı tuşu, açma, açma tuşu. Burası da kayıt açıp kapatma tuşu. Şöyle açalım önce.
Arkadaşlar bu kamerada ekran yok. Ekranı firma bununla tamamlamış. Şöyle göstereyim. Bunu da açayım. Şöyle yan yana bırakayım da birbirini tanısın. Evet. Evet, açtı. Şöyle bırakayım. Kameramız bu şekilde. Kesinlikle donma falan olmuyor. Çok güzel bir şekilde çekimimi yapabiliyorum. Menü ayarlarını bu saatten yapabiliyoruz. Tamamını, formatını, video kalitesini, her şeyini buradan yapabildiğimiz gibi görerek, buradan da görmeden yapabiliyoruz. Şimdilik bunu kapatayım. Kartı okumadı galiba. Uzun süredir çalıştırmıyordum. Şöyle kapatayım bunu. Bunu da kapatıyorum. Evet. Gelelim housing'ine, yani su geçirmezlik kabına. Şöyle. Şöyle buraya bırakıyoruz. Üst tarafta şey var, tırnağı var. Tırnağı geçiriyoruz. Ondan sonra şu kilidi bastırıyoruz. Bu şekilde kapanmış oluyor. Arkadaşlar birçok formatı destekliyor. Ayrıca dört K çekim yapıyor ama altyapı henüz yetersiz Türkiye için. Onun için fazla çekemiyorum. Şu şekilde elde çekim yapabilmek için bir aparat var. Şöyle sağa sola tutabiliyorsun. Bunu söküyoruz. Piyasa değeri şu anda kaç para olduğunu bilmiyorum da doların inişi yükselişine göre değişiyor. Sonuçta dövizle gelen bir malzeme. Ben bunu piyasa değeri üç milyar iki yüz iken sekiz yüz elli liraya aldım. Ünlü bir YouTuber koymuş ilana. Hemen yazdım, cevap verdi, aldım. Memnun musun derken biraz ağır ama kaska taktığımız zaman şöyle ince ve uzun olduğu için rüzgardan pek etkilenmiyor. Kaskta da rahatsızlık yaşatmıyor fazla. Onun haricinde ekranın görünmemesi, yani ekran olmaması, kamera üstünde çekim yaparken ne yaptığını bilmiyorsun bazen. Şu pilin, saatin pili bittiği zaman tamamen ezbere çekim yapıyorsun. Pilleri aşağı yukarı kırk beş dakika çekim yapabiliyor bitmeden. Tabi video kalitesini yükseltirsen daha sürer. Düşürürsen daha yüksek süre çekim yapar. Evet, şimdilik bu kadar. Biraz acemisiyim. Teknoloji cahiliyim biraz da. Bir kusurumuz olduysa affola. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler dilerim.